Yani böyle bir anlamlı bir günde zaten böyle bir yüzyıldaki süreçte bize görev düşmesi muhteşem bir şeydi. Bu herkese nasip olacak bir şey değil. Bundan dolayı çok mutluyuz. Yani 100. yıldaki yeni başkanlık bana nasip ve yönetim arkadaşlarımıza. Bunu da Başakşehir maçıyla galibiyetle taçlandırdık. Tüm taraftarlarımıza ve şehrimize armağan ettik. Bunu hocama ve bütün yani ekibimize çok çok teşekkür ediyorum zaten. Biz onlara inanmıştık her bir bireye. Onlara maç öncesinde şöyle bir söylemimiz vardı. Biz Allah için size inanıyoruz. Sizler de bize inanın. Bu şehirdeki Antalyaspor hak ettiği değerde ve yerde değil. Maalesef şehirde bütünleşmek gerekiyor. Bu biraz maalesef geçmiş zamanlardan dolayı ayrılmış durumda. Biz onlardan başarı istiyoruz. Sportif başarılar. Bunu tabii bizim sağlamamız gerekiyor. Biz de bütün şehri birleştirmek üzerine çalışmalar yapacağımızı söylüyoruz. Vallahi takım olarak, yönetim olarak, bütün ekip olaraktan tam motiveyiz. Beşiktaş güçlü bir takım. Onları evimizde misafirperverlik olarak en layık şekliyle ağırlayacağız. Ama Allah nasip ederse tabii ki galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Buna da hazırız. Bütün hocamız ve takımımız motive. Biz de motiveyiz. Bekliyoruz onları. Antalyaspor benim için aslında hevesle başlayıp bir sevdaya dönüşen bir serüven. Onun için Antalyaspor'daki hedeflerimiz de haliyle yüksek. Artık böyle ligde kalmaya oynayan bir kulüp değil, üst sıralarda yer bulmaya çalışan bir hedefimiz var. Ziraat Kupası ile alakalı Allah nasip ederse Ziraat Kupası'nı evimizde istiyoruz. Onun için de mücadele edeceğiz. Çarşamba günü 52 Ordu FK'yı misafir edeceğiz. Üçüncü turdan oradan devam ediyoruz. Ligde de hak ettiğimiz yerde, hak ettiğimiz sırada yerimizi alacağımıza inanıyoruz inşallah.
Yani bir Avrupa hayaliniz var mı Antalya'da?
Avrupa hayalimiz kesinlikle var. Çünkü Antalya dünya kenti. Sadece Türkiye üzerinde değil, dünyada bilinir olan bir kent. Bunun için de bütün Avrupa kulüplerini evimizde çok kısa sürede inşallah misafir edeceğiz. Hedefimiz bu.
Taraftara şunu söylemek istiyorum. Bundan önceki süreçlerdeki başkanlarımızın hepsi Antalyaspor için emek harcamış insanlar. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Süreçte iki tane başkanla beraber çalıştım ben. Çok da güzel emekler harcadık. Bu kulübün ve bu şehrin Antalyaspor'un sahibi tabii ki Antalyaspor'a gönül veren, sevdalanan taraftar. Ben onlardan şunu rica ediyorum. Bundan öncesi yok. Geçmiş yok. Biz şimdi artık geçmişe bakaraktan, geçmişle alakalı kargaşalar veya da kavgalar yaşayaraktan takımımıza olumsuz yaşanımlar vermek yerine bundan sonraki süreçte birlik ve beraberlik içinde hak ettiği değeri sağlayacağız. Sadece önümüze bakalım diyorum. Biz takımımıza inanıyoruz. Bizler bunlara inandık. Sizler de bizlere inan. Sonuç Allah nasip ederse çok başarılı ve keyifli olacak.